Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle içimizdeki çocuk nasıl iyileşirse bugün kendi halimizden, kendi yetişkin halimizden memnun oluruz ve hayata daha mutlu ve doyumlu bakabilmeyi öğrenebiliriz. İsterseniz bir bakalım. Hayatımızda bizi yönlendiren en önemli unsur aslında bilinçaltımız. Bilinçaltımız yani Ho'oponopono'ya göre de bilinçaltı yani içimizdeki çocuk her şeyi yönlendiren. O yüzden içimizdeki çocuğu iyileştirirsek şu anki yetişkin halimizi de ne yaparız? Düzeltiriz. Bu bir anda belki olmuyor ama bunu kendi üzerinizde çalışmalar yaparak ve farkındalık seviyeleriniz giderek arttıkça ne yapıyorsunuz? Ele alıyorsunuz. Aslında hiçbir şekilde suçlu olmadığınızı görüyorsunuz. Hiçbir şekilde mağdur olmadığınızı görüyorsunuz. Ama bunun için bunu kabul etmeniz ve bunu görmeniz gerekiyor. Peki isterseniz başlayalım. Biz bilinçaltı seviyesinden nasıl konuşuyoruz? Bizim bilinçaltından seviyemiz yüzde doksan beş. Yani bir davranışı sergiliyorsak eğer yüzde doksan beşi bilinçaltından gelen emirlerle. O zaman nereden ne aldıysanız yani içinizdeki çocuk bilinçaltında neyi kaydettiyse, kaydı güzelse yetişkin tarafındaki de evliliğinde, çocuğuyla ilişkisinde, çalışma hayatındaki başarısında, her şeyinde, sosyal ilişkilerinde, her şeyde mutluluğu ne yapıyor? Sağlayabiliyor. Ama bilinçaltı kayıtları sağlam olmayan, daha çok acı, keder, üzüntülü, öfkeli geçen bir çocuksa yetişkin olan tarafta iyi bir anne olmayı, baba olmayı, çalışan olmayı ne kadar yapmaya çalışsa da bir yerde ne yapıyor? Tıkanıyor ve sonrasında depresyon ve birçok rahatsızlıkla mücadele ediyor. Aslında yetişkin olan içinde bilinçaltında seviyesinde kötü anılarla depolanmış kişi suçlu değil. Sadece yaşadıkları ve kaydettikleri bilinçaltı seviyesinde onlar onu yönlendiriyor. Yani bir örnek verelim. Diyelim ki bir davranışı sergileyeceksiniz. Annenizle ilgili diyelim ki bir ilişkimiz iyi değil. Annemiz bizi duygusal anlamda yoksun bıraktı. Babamızla ilişkimiz iyi değildi ve babamızla ilgili olan kısımda babamız bizi hayatımızla ilgili çalışmalarımızda, okulla ilgili başarılarımızda hep başarısızlık şemasını bize ne yaptı? Yükledi.
Veya sizi suçladı. Veya babanız sizi terk etti. Ne oluyor? Yetişkin tarafta iyi bir ilişki sürmek istediğinizde hemen bilinçaltı ne yapıyor? Annenizin sizi duygusal anlamda yoksun bıraktığı ana götürüyor. Veya babanızın sizi okul başarılarıyla sizi nasıl yerdiği aklınıza geliyor ve iş hayatınızda ne yapıyorsunuz? Sıkıntılar yaşıyorsunuz. Veya kendinizi hep başarısız görüyorsunuz. O yüzden videolarımda şemalarla ilgili videolar çektim. Şemalar yani bizim içimizdeki çocukta katman katman binanın katlarına döktüğümüz harç demiştim. Aslında aileden gelen, yani anne ve babadan gelen ve sonrasında çevreyle beraber şekillenen bir depo. Depomuz iyileşebilir mi? İyileştirebilir miyiz? Bilincimizle birçok şeyi yönlendirebilir miyiz? Bilincimizle yüzde beş düşünün arkadaşlar, bilinç. Yani şu an düşün ve karar ver dediğimde bilinç devreye giriyor. Ama diyelim ki bir anda öfkeleniyorsunuz, bir şey yaşanıyor, konuşuyorsunuz, konuşma sırasında kızgınlık, öfke, her şey bir anda yükleniyor. Aslında düşünmeden, bilinç seviyesinde düşünmeden, karar vermeden bu davranışı sergiliyorsunuz. Çünkü içinizdeki bilinç altında kaydettiğiniz, daha önceden çocukken verdiğiniz o öfkeli, o kızgın taraftaki kişi aklınıza geliyor ve orada verdiğiniz tepkiyle siz şu anki tepkiyi veriyorsunuz. Yani yetişkin olan taraftaki tepkiyi veriyorsunuz. Peki bunun Ho'oponopono ile ilgili kısmı ne? Biz nasıl yaparsak iyileşmelerimiz gerçekleşebilir? Ho'oponopono diyor ki, önce var olan programlarını, yani bilinç altında biriktirdiğin programları, annenden, babandan, çevrenden, sosyal hayatından aldığın bütün hayatında şu an senin olmayan ama depoladığın bilgileri, sana gelen düşünceler, bıdır bıdır konuşan, hani kafanda dolanan o bilgileri yaz. Yani bunu ben diyorum tabii de. Kağıda yaz. Ho'oponopono da diyor ki, gelen her bilgiyi temizle. Seni seviyorum, senden özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Peki üzgün olan tarafta bir çocuk nasıl iyileştirilecek ve yetişkin tarafta mutlu olacak? Onun için üzgün olduğunuz anları yaz kağıda. Neden dolayı üzgündün? Bunları belirt kağıda ve belirttikten sonra her birine seni seviyorum, senden özür dilerim, lütfen beni affet ve teşekkür ederim de.
Bu seni iyileştirecektir. Kendini ve kendinle ilgili olan farkındalık seviyeni arttıracaktır. Diyelim ki içindeki çocuk hep kızgındı ve kızgın olan tarafını iyileştirirsen ve kızgınlığını kabul edersen yetişkin tarafta, evet ben kızgın bir çocuktum deyip bunu tespit edersen ve bunun üzerine çalışma yaparsan Ho'oponopono'da, bu da senin önünü açacaktır. Aslında her şeyin özü geçmişte bilinçaltında kaydettiklerini şu anki yetişkin tarafında farkındalık seviyenle bulup kabul etmek ve kabul ettikten sonra bunun üzerine çalışmalar yapmak. Bunu bulamıyorsan, bulamıyorsan eğer kağıda yaz, dök. Ve döktüğün şeyi eğer biri okuyacağını düşünüyorsan o an yaz ve sonra yırt, at ya da sakla. Bu yüzden bizi iyileştirecek olan şey benim fikrimce içimizdeki çocuğu iyileştirmek. Ve onunla ilgili bir meditasyonla ilgili bir video çekmiştim, dinleyebilirsiniz. Her şey içimizdeki çocuğu iyileştirerek şu anki yetişkin tarafımızla mağdur edebiyatı yapmayıp e ben geçmişte çok kötü şeyler yaşadım, bilinçaltımdaki kayıtların çoğu kötü deyip mağduru oynayıp mağdur şekilde hayatını devam ettirmek mi? Evet, ben mutsuz bir çocuktum, öfkeli bir çocuktum. Evet, kabul ediyorum ama şu an her şey benim elimde. Ben bunu değiştirmek için ne yapacağım? Uğraşacağım, çabalayacağım. Yani işin özü arkadaşlar bu. Umarım katkı olur. Bununla ilgili düşüncelerinizi yazabilirsiniz yorum kısmına. Umarım katkı olmuştur. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.